Kerry ve Berry ile İngilizce öğreniyorum. İngilizce meslekler. Jobs. Bu bir doktor. Doctor. Doctor. İşte bir öğretmen. Teacher. Teacher. Bu bir mühendis. Engineer. Engineer. Bir pilot. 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 İşte bir kasap. Butcher. Butcher. Bu bir kuaför. Hairdresser. Hairdresser. Bu bir itfaiyeci. Fireman. Fireman. İşte bir avukat. Lawyer. Lawyer. Bu bir aşçı. Chef. Chef. Bu bir ressam. Artist. Artist. Arkadaşlar, videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.